Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yanlışlıkla gösterdim ve yaptım. Hepsini yaptım. Ee, bunu ne zaman çektim ben en son? Hatırlamıyorum da üç beş gündür buna uğraşıyorum ben. üç beş gündür yani video çektikten sonra direkt başladım uğraşmaya. O gün ne sayacaksınız yani. Ki ben zaten ki hala burada dört K'nın şeyi var. Ee, bunu kapatalım artık. Ee, bilmiyorum işte arada Siplimeci çektim üç dört bölümünü. Tarihler konusunda dediğim gibi konuşmak istemiyorum artık. Sıkıntı yapmayın oralar. Çünkü artık ben de bilmiyorum neyi ne zaman yaptığımı. Storage disk yazacağız. Storage diskleri artık yapalım. Bu arada görevler içinde yaptım. Şu dijital storage dışı görevleri de yapacağız. Doldu, ben bunu attım. Birazını. Nasıl attım dersiniz. Şunu atmadım. Bu daha yeni doluyor da. Şunları attım. Şey moddan aldım bir daha. Bir daha yapmak istemedim. altmış dört K'yı yemin ediyorum. Bunları direkt attım. Geri aldım ve gördüğünüz gibi bunlar yine doldu. O yüzden artık bunları kullanacağım. Galiba tam yapmışım aynen sekiz tane. Diğerleri görev için zaten. Storage disk yazacağız. Şimdi bunlar standart yapılıyor diye biliyorum. Direkt ortasına koyunca bu fluid herhalde. Aynen. Bunlar fluid direkt ortasına koyunca oluyor. Fluid'i kullanmam da işte dursun. Ve yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Lütfen say. Of. Saydı ya. Çok korktum. Hepsini ya ön görev açmadan yapınca saymayacak zannettim. Çok korktum. Aklım çıktı. Ve sonunda Ribbon Storage'daki o görevi de yaptık. Artık depolama ile ilgili bir sıkıntımız yok. Çok zorlanırsam ki umarım zorlanmam, bir tane daha yapar yanına yapıştırırız. Chicken Stew vardı zaten. Mom Spaghetti görüşmeyeli bayağı oldu. Cow in a jar. Nice. Ana. Süt veriyor lan. Firebox. Ve seni de görmeyeli bayağı oldu. Şöyle atarsam içeri.
O, o çok oldu. Şu fluidleri atacağız. Şu efsane sayıdakiler kalacak bana sadece. Şimdi bir de şunu yapacağız. Transferring yapacağız. Disk Manipulator. Yani disk manipülatör yapalım bakalım. Her şeyden olması lazım yapacağım diye. üç adet daha soldur yaptım bu arada. Burada duruyor bunlar. Şimdi bunun uygulama şekli, bunu koyacağız. In out diyor. Bunun içinde mesela şunu yerleştir kral. E, kral. Sen gel bana. Al. Tamam. Şunları ben bir atayım. Sen gel. Sen gel. Sizi de atayım. Ee, evet. Daha onlar yerleştirmedi. Bekliyoruz biraz. Açıldı, tamam. Şimdi ben bunu alacağım. Kral. Sen şunu abi itel onları. Şunları at. Bunu çıkarsam çekmeye devam ediyor. Bu burada dursun diyeceğim de. İşte dursun bakalım. Şöyle koyalım. Tamam. Sıfırdan doluşuyor bunlar buraya. Şu, şu aslında gelmesi de olur, biliyor musunuz mu? Bu arada önüne evet şey çekeceğim. Onu. Kaldı öyle. X P neredesin? Uranyum. Emerald. Steel'ı niye çekmiyorsun sen? Bağlamadım çünkü lan. Çünkü onları bağlamamışım. Ki zaten hepsini bağlamaya da gerek yok gibime geliyor. Evet. Bunlar da bu şekilde gözüküyor. Bunlara gelmiyor hiçbir şekilde bunlara. Fırsat gelmiyor. Tak tak şey gidiyor. Tamam. Bu yavaş oluyor bu. Yapacak bir şey yok galiba buna. Her şeylerimiz bunların içinde. Gördüğünüz gibi. Tamam. Ve bu yaptığım malzemeden kalma. İşte bunu yaptık. Buraya malzemelerimiz güzel dursun. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu bölümde ne yapalım? Şu görevlere bir ılışalım o zaman. Bu beep çıkın. Bunu da attık. Mesela going wireless diyor. Wireless transmitter. Bu galiba uzaktan kullanmamızı sağlıyor. Wirelink.
Ee, hangisi? Adı neydi onun? Transmitter aynen. Şu. Ee, her şeye sahiptim diğer şeyde. Buna sahip değilim. Şöyle biraz gıcırtı için, ses için özür dilerim. Evet. Stone yok. Çünkü neden? Hepsi diğerde kaldı. Şöyle al. Şunu buraya at da gerisini de bunun içine fırlat. Hepsini ver bakalım. Şöyle attık. Ee, yanlış tıkladım. Machine casing alıyoruz. Advanced Processor yapacağız da Advanced yapma ya. Umarım kalmıştır şurada bir yerde. Bir de onu yapmakla uğraşmıyorum çünkü. Oy. Neyse. Bir tane diamond ver. Ee, var mı gerisi? Var. At şunu. Bunu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Tamamdır. Wireless Transmitter. Evet. Bunu nereye yapıştıracağım? Bu ben direkt ona koyamıyorum. Neyse. Bakarız. Wireless Crafting Grid. Niye sildim bilmiyorum. Wireless Crafting Grid istiyor bizden. Wireless Grid. Heh, şunu istiyor. Crafting Grid yapacağız. Sen bizden çok şey istiyorsun be kral. Bunu biraz daha hızlandırırsak nasıl hızlandıracağım ki bunu? Alırsın da yapacak bir şey artık. İşte grid'i yapacağız önce. Abi hiçbir malzememiz yok. Hiçbir malzememiz yok. Nasıl yazılıyor şu? Wireless Crafting Grid yazarsam rahatça ulaşırım. Buna enerji de vereceğiz galiba. Buna enerji nasıl vereceğiz acaba? Crafting Grid için Advanced Processor gerekiyor. Yine bir tane daha. At bunu. Gel. Sen şurada ola dur. Advanced Processor bir tane daha yapacağız. İki tane daha yapacağız. Şöyle temizliğine otuz iki tane ver. Dursun şurada.
At bakalım şöyle. Gold da ver de belki. Gold da istiyordur. Ki istiyordu galiba. Craft, önce gridimizi yapacağız. İki tane istiyormuş. Aynen. Machine casing'imizi yapacağız. Camımız var. Destruction Core. Oh. Oh. Bunlar lazım bana. Kral. Şöyle bir gelin bakayım önce. Okusun onu bir. Okumadı da. Tamam. Şunlar şöyle gelsin. iki yüz elli altı K'yı da koyayım da onu da bir okusun. Bu dolu kanka. Bunu mavi yapmasın bir ol. Ha tamam. Wireless Crafting Grid için sadece Crafting Grid yapacağız. Bunun için de eksik. Construction Core. Tamam. Bunu yapalım. Ben bayağı bir crafting yapmıştım sanırım. Aynen. Şöyle hemen. Ee, şuraya şunu, bunu bir adet daha bir şey vardı sanırım. Advanced Processor. Advanced Processor. Yaptıklarımızdan kalmış orada. Bunu aldık. Crafting Grid'imizi aldık. Wireless'ı yapmamız için hiçbir şey. Bunu yaptık. Tamam. Controller not found. Bunu nasıl enerji vereceğim ben? Geliriz oraya. Wireless fluid. E, boş ver ya. Video dışında yaparım ben. E, Safer Network. İşte Auto Crafting Multiblock diyor. Buna bir bakalım. Make patterns diyor. Pattern'ı falan yapalım bakalım. Pattern dersek şu gayet kolay. Şunu attık. Pattern'imizi bir yapalım. Pattern grid'imiz için bir adet grid'e ihtiyacımız var. Hiçbir şeyimiz yok. Casing'i at. Advanced processor'ımız vardı. Hop. Diyeceğim dur. Grid mi yapacaktık? Aynen. Yok bu değildi. Bu neydi? Ya, güzel güzel hızlı hızlı yapıyoruz da. Çok istiyor be bu da. Bunu da yaptığımız zaman vurmuş şurada geç. As bunu. Pattern grid'imizi de yaptık. Alalım ödülümüzü ve Auto Crafting Multiblock.
Hmm. Store yap. Atalım bunu. Bu pattern grid ne işe yarıyormuş, hemen bir yerleştirip bakmak istiyorum. Ha, aynı şeyin. Yani benziyor birbirine. Çok çok da dursun bakalım. Dursun, enerjimiz ne alemi diyeceğim, etrafını kullanıyoruz artık. iki yüz doksan üç K güzel. Ee, dolmuyor. Neden dolmuyor? Gelme hızı mı yavaşladı yani? Son hepsini sömürebildik mi diyelim. Öyle mi diyoruz? Ne diyoruz? Yok, atmaya devam ediyor. O zaman ha, bu doluyor. Önce bunu dolduruyor. Anladım. Ben ama şunları bir almak istiyorum senden. Burada bunu aktarması gerekiyor sanırsam. Dursun orada. Şimdi önemli olan controller not found diyor. Transmitter, craft grid. Ee, şunu kıramam. Controller buna mı yapıştıracağım bunu? Anlamadım. Automatic Machines Craft, bunu geç. Quantum Storage. A Safer Network, Security Manager, Security Card falan. Hmm. Yani bunları nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Şuradan sonra Infinite Wi-Fi diyor. Buna geçemiyoruz. Portable Digital Grid diyor. Portable Grid. Portable Grid. Ben bununla uğraşmak istiyorum bu bölüm. Gerçekten hani. Ve benim grid yapmam gerekiyor. Arkadaşım şimdi bana şundan artık ver şu kadar da ben rahatlayayım ya. Şu gridden bir tane yaptık ve machine case'im bitti. Controller istiyor. Machine case'im yok diyor. Bu neymiş? Yanlışlıkla girdim. Şundan da yap bir stack de rahatlayalım. Hı. Controller. Ee, portable grid'imizi de yaptık.
sıfır R F diyor. Direkt şeye mi yerleştireceğiz? Bunun üstüne mi yerleştireceğiz bunu? Yok, bu direkt enerji alıyor, tamam. Evet. Craft gridimizi yere yerleştiriyoruz. Ee, burası açıkta dursun biraz. Şunu şuraya at. Bunu buraya yerleştirdik. Bunu nasıl şarj edeceğim ben ya? Bana bunu şarj ettir lütfen. Bunu kırdım ben. Şarjı koydum buraya. Şarj çabuk gitmiyor. Tamam. İki kokumuz da elimizde. Hiçbir işimize yaramıyormuş bu. Bir adet daha kikokumuz geldi. Evet. Başka ne yapabiliriz? Bu bölüm sadece bununla uğraşmak istiyorum da. Pek güzel şeyler çıktığı söylenemez ya. Auto Crafting Multiblock. Hani bu sadece bir şeyi otomatik yapmak istersek yapabiliyoruz. Ben bunu niye görmedim? Bağlardım otomatiğe şunları. Yapardım ya. Boşu boşuna acı çekmişim ya. Ki bu kadar yapmama da gerek yokmuş ki. Bir tanesi biraz zor dolduruyor. Tamam. Tamam, her neyse. Dur. Burada bunlar, evet, sen değil. Bunları da buraya yerleştireyim ki belki içindekileri. Bu kadar. Şöyle yerleştirelim tamam. Gördün mü, görmemiş. Şimdi bu wireless transfer needs to place on cable diyormuş ki orada bize zaten neye koymamız gerektiğini. Okuyacaksın işte. Ben cable nereye attım? Ben cable'ları nereye attım? Hadi buyur buradan yak. Büyük ihtimalle şeyin içinde kaldı. Ötekilerin içinde. Cable kaybettim. Çok güzel. Ha. Ver bakalım. Hah.
on altı blok. Güzel de bu. Şimdi de nasıl şarj edeceğimi bulabileydim ben. There is no wireless transmitter in range. Şöyle dışarına çıksam iyice. Yok, olmadı. Anlamadım. Çözülür o da bir ara çözülür. Quantum Storage'a da bir bakalım. Quantum Storage Unit diyor bize. Quantum Storage Unit. Hmm, bunun için Diamond Storage Crate gerekiyor. Bunun için Gold, Iron. Hmm. Odunum Odunum yok. E, inanır mısın chestlerim de burada değil. Ne yapalım? İki tane yapalım. Hoppala. Iron Storage diyor. Bu ne kadar normal, bu kadar harcıyor. Sonra buna tık tık diyelim. Bunu gold yaptık. Bunu iron yaptık. üç, altı, yedi, üç, altı, dokuz, on iki, on üç, üç, altı, yedi, sekiz, üç, altı, dokuz, iki. Yani her türlü daha iyi ya. Daha iyi, daha iyi. Sonra cuma şunu yaparsak Quantum Storage Unit'imizi elde etmiş olduk. Oha, o ne lan? Quantum Tank. Ya bu kolay. Vaktim yok. Ciddi misin sen ya? Hoppala. Quantum Tank'ımızı da yaptık. Burada galiba şey. Şunu mesela alıp içine tükürsem.
Ya da ve lakin benim için çok da önemli değil. Şunu alsam. Şunu alsam yok. Tamam. Olmadı. Peki. E, ne diyelim? Burada da bu ciddi ciddi bu süt mü üretiyor ya şimdi? Ne güzel bir şeymiş. E, neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.